Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınımıza. Şimdi çok önemli bir bilgi vereceğim. Hepinizin bildiği bir zikir var ki bu zikir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatı yaklaştığında kendisi tarafından çokça okunan bir zikir. Ve bu zikre binaen Efendimiz bu zikre ağırlık vermiş. Sonrasında Nasır suresi nazil olmuş. Nasır suresinde de yine istiğfar, tövbe geçmekte. Şimdi bu videomuzda bu zikri okuyacağız. Bunun fazileti nedir? Yüce Rabbimizi tesbih ediyorsunuz. Sevabında sınırı yok. Gerçekten bu zikir hem zikirlerin en büyükleri arasında hem de sevap bakımından çok çok önemli. Aynı zamanda günahlarımızın silinmesi açısından da çok büyük önem arz etmekte. Bu zikri sabah namazının sünnetiyle farzı arasında genellikle büyük Allah dostları hep okumuşlar, hep devam etmişler buna. Şimdi bu videomuzda biz de bu zikrimizi okuyacağız. Özellikle sabah namazına kalktığınız zaman sünneti kılıp yüz kere bu zikri okursanız eğer inanılmaz faziletler kazanacaksınız. Maddi manevi. Seslendirmeye geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve ona hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve ona tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve ona hamd ederim.
Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve ona tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve ona hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve ona tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve ona hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve ona tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve ona hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve ona tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve ona hamd ederim.
Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve O'na tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve O'na hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve O'na tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve O'na hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve O'na tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve O'na hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve O'na tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve O'na hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve O'na tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh.
Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve O'na hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve O'na tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve O'na hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve O'na tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve O'na hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve O'na tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve O'na hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve O'na tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve O'na hamd ederim.
Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve ona tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve O'na hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve O'na tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve O'na hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve O'na tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve O'na hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve O'na tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve O'na hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim.
Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve ona tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve ona hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve ona tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve ona hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve ona tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve ona hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve ona tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve ona hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve ona tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve O'na hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve O'na tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve O'na hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve O'na tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve O'na hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve O'na tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve O'na hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve O'na tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve O'na hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve O'na tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve O'na hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve O'na tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve O'na hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve O'na tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve O'na hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve O'na tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh.
Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve O'na hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve O'na tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve O'na hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve O'na tevbe ederim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ve O'na hamd ederim. Büyük Allah'ıma tesbih ederim. Yüce Allah'tan mağfiret diler, istiğfar eder ve O'na tevbe ederim.